Bir video daha gelmiş, bakalım kim neler demiş.
Eğer gerçekten söylediğin kadar dürüst bir insan olsaydın benim arkamdan değil de yüzüme karşı her şeyi ben oradayken söylerdim. Ben elendikten sonra değil. Biz son gün eleniyorken eğer elenirsek bugün sizin yüzünüzden değil diye bir cümle kurmuştun. Onu asla unutmam. Ama ben elendikten sonra söylediklerinin haddi var hesabı yok. Ben sosyal medyada senin arkandan konuşmuşumdur. Arkandan konuşsam zaten insanlar görmez. Ama sen seksen milyona bunu yaptın. Son kez sana ufak bir tavsiyem olacak. İnsanlar tarafından sevilmek istiyorsan eğer, yani gerçekten sevilmek istiyorsan arkada yüzlerine gülüp orada o sahnede kimseyi küçük düşürmeye çalışma. Anladın mı? Yani eğer bir şeyler başarmak istiyorsan kimseyi basamak olarak kullanmayacaksın. O kadar şeyden bahsediyorsun. Ben şunu yaşadım, bunu yaşadım diyorsun ama yükselmek için insanları basamak olarak kullanıyorsun. Bir gün oraya gelirsem seni oradan yollayacağım. Bu kadar netim. Görüşürüz. Herkese çok öpüyorum.
Ay Allah, kendi başarısızlıklarını benim üzerime yıkmaları. Çok başarılıydınız. Neden burada değilsiniz o zaman? Neden ben başarılı bir ekibimle birinci oldum o zaman? Demek ki başarılı olunca böyle oluyor. Siz kendi başarısızlıklarınızı benim üzerimden prim yapmayın. Burada siz benim yüzüme güldünüz ve gittikten sonra da sizi takibe bıraktığım için bana bunları yapıyorsunuz. En iyi bendim. Model seçiminde biz karşılaştığımızda ay bize daha iyi model gelemezdi. Biz seni çok izliyorduk, çok seviyorduk deyip arka tarafta beraber ağlarken iyiydi, konuşurken iyiydi, kırılmasınlar diye üzülmeyin demiştim. Bunları söyledim. Sırf takibi bıraktığım için ve ben bu masaya geçtiğim için bana bunları yapıyorsunuz ya. İnşallah sen de buraya gelirsin. İnşallah buradan da sen gidersin.
O masaya siz geçmediniz ayrıca.
Onu da onu da evet.
Geçmediniz.
Neden ama buradayım?
Bu hanımefendinin e, flört ettiği ya da neyse ilişki durumu beni enterese etmiyor.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Beyefendi istedi. Beyefendi istediğine göre e, aynı anda ben dilerdim ki beyefendiye de bu hesaplar sorulsun. Sizi yoksa tasvip etmiyorum. Can acıtıcı konuşuyorsunuz ama burada sizi te-, sizin yapınızı, yani e, ruh yapınızı bile bile sizi tercih eden beyefendi de en az sizin kadar suçlu. Onun için bu e, şeyi, konuşmayı eksik buluyorum.
Size de bu sorular veya benzeri minvalde soruların sorulması gerekirdi.
Bülent Hanım, bu konuları biz içimizde tartıştık, konuştuk. Ee, bir kere önce gençlik var. Biraz çok genç. Bunları bu tarafa taşımadan yani buraya
Gençlik niye gençlik? Kaç yaşında? yirminin üzerinde seçme ve seçilme hakkına sahip.
öyle öyle. Ama bir heyecan var, durduramıyor kendini, otokontrol yok.
Bak çocuğum, bugün evlenseniz çocuğu olur mu?
Evet. Olur.
Bitti.
Ama aklı başında da.
Aklı baki artık.
Yaşla ne alakası var? Çok e, çok alakası olsaydı bu sözleri etmezdi.
Sen de hayatım beni de arada bırakıyorsunuz.
Benim ne suçum var yani?
Ya öf.
Elendiyse, ben burada kaldıysam bir şeyleri göstermek istediğim için.
Siz erkek olarak bir kere bunu buraya taşıtmamanız lazımdı.
Öfkeyle doğru bir şey. Bülent Hanım işte ben gençlik dediğim o işte. Elimden geleni yapıyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim ya. Buraya mı gelecek?
Hayatım sen de arada bırakıyorsun ya.
Ya buraya gelirse biz ne yapacağız yani?
Ya gelemez, nereye geliyor, öyle bir şey yok. Ha öyle bir şey yok, gelemez.
Ya gelsin, ya o gider ya ben giderim.
Öyle bir şey yok. Bak yine elim masaya vuruyorum, buraya gelemez.
Kıyamet kopar o zaman da.
Böyle bir şey yok.
Bunları söyleyen bir insanla ben nasıl karşı karşıya geleceğim?
Tayfun da şu an arada kaldı ama.
Hayatım bunlar bir şekilde çözülür. Aranızda bir şekilde çözülür.
Karşı masalara iltifat yazıyorlar gittikten sonra.
İşte o zaman profesyonellik ortaya gelecek.
Ay keşke olsa, benim saçımı anten gibi şuradan kıvırdığı günleri unutmadım.
Profesyonellik gelecek. Hiç e, kale almayacaksınız.
Beni ağaç dalına benzettiği günü unutmadım.
Hayatım öfkeyle insanlar yanlış bir şey söyleyebilir.
Bana ne ya?
Yanlış bir şey söylüyor. Bunlar aranızda çözülür bak.
Bunu da kabul e, var veya yok olarak kabul edip işinize bakacaksınız.
Yeter artık insanın başarısını.
O da burada söz sahibi ise ne yapacak görürüz bakalım.
E gelsin o zaman hodri meydan.
Peki bu tartışmanın üstüne diyelim geldi. Beraber çalışabilecek misin? Sen bunu tolere edebilecek misin?
Ben burada herkesle eğer iyiyse,
Serap Hanım var burada. İşte bütün bunların tek sorumlusu beyefendi.
Hem belki model olarak gelmek istiyordu.
Ya Gözlem bu tür şeyler konuşuluyor ama ben elim masaya vururum yani. Gelebilir gerçi, sorun değil de. Gelmesin, niye geliyor? Bir psikolojik savaş oluşacak bilmem ne ben.
ya rakip olacaksa gelsin ama seninle arada ben kalacaksam artık burada seninle de biz ne yaparız bilmiyorum Tayfun.
Hayatta da bunu yaşadım ya bak. İki kadın arasında kaldım ha.
Sanatın var okey ama böyle bir durumda bilemiyorum yani.
Tövbeler olsun ya. Ben ben bunu yaşayacak adam mıydım ya? İki kadın arasında kaldım ya. Oho. Ben çözerim. Ben çözerim. Çözerim.
Neyle çözeceksiniz? Başında onu konuşturmayacaktınız bir kere.
Bülent Hanım ben çözerim.
Hak ve adaletse başında konuşmaya başladığı vakit ileri gitme diyecektiniz.
Bülent Hanım öfkeyle insan...
Bir. Ondan sonra bu hanım konuştuktan sonra şimdi o da cevap hakkını kullanıyor. O da ve seksen beş milyonun önünde diyor. Niye konuşacaksınız?
Beni kaybedecek ama Bülent Hanım o zaman.
Artık atı alan Üsküdar'ı geçmiş.
Onu savunursa beni kaybedecek.
İkisi de konuştu. Sen de az söylemedin. Neyse.
Yani arada sen kalacaksın, ben bilmiyorum.
Sen de cici çocuk değilsin de.
Tayfun abi, Berna sana bir şey merak ediyorum.
Ama
Tayfun abi, Berna sana hiç trip atıyor mu? Bu videoda Çiğdem ablaya trip atmış.
Ya hayatım mesele oradan geliyor zaten. E, tabii tabii o trip meseleleri olmasaydı eğer e, bu şeye cesaret edemezdi.
Sana çok trip atıyor mu?
Anladın mı? Ben de bu kadar açık konuşacağım.
Trip attı diye.
ayrıca buradan gitmesine bu hanım sebep değil.
Onu söylüyor bana.
Ben hanımı müdafaa etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama ortada bir gerçek var ki bu hanımın buradan gidişine sebep verimsiz oluşundan ötürü.
Duydunuz mu hanımefendi? Duydunuz mu ne dediler?
Tamam buraları böyle de Çiğdem sen kendin de çok triplisin. Yani ona diyorsunuz da kendin de dışarıda trip atıyorsun, selam vermiyorsun.
Kime?
Maske var diyorsun. Bugün yaptın, baktın bir yüzüme sonra selam vermedin. Sonra maskeyi indirdin, maske var dedin. Bir şeyler yap, ben anlamıyorum seni.
Bu kadar ince düşünmek ne kadar suçmuş. Önünden geçerken merhaba dedi. Maskem var ağzımda. Böyle yaptım. Aa, maskeden görmediysen merhaba dedim. Duydun değil mi dedim.
Ama böyle hareketlerin, jest ve mimiklerin sürekli bir şey var yani. Hani sürekli bir iğneleme, sürekli bir trip.
Ay kusura bakmayın, ağzıma iğne takıp geleceğim bir daha güler vaziyette.
Rahat ol. Biraz daha böyle rahat rahat olursan bence bunlar olmaz.
Size ne arkadaşım, benim stresim var belki, işim var. Biz kafamızı düşünüyoruz, işimizi düşünüyoruz.
Olabilir ama bize de yansıyor yani sürekli bir trip.
Geçerken yerden mi temenna mı alalım size?
Hayır öyle bir şey yapmana gerek yok.
Ee, merhaba demek yetmiyor mu?
Böyle rahat rahat bir selam verirsin.
Çiğdem abla bana hep selam veriyor dışarıda.
Ay ben daha ne diyeyim size ya? Selam verip ağzından görünmedi diye incelik yapıyorum. Aa, fark etmediyse bak ağzından anlaşılmadı dedim. Keşke demeseydim, size selam veren de kabahat ya.
Yani o kadar detaya girmeden böyle dümdüz bir selam versen bile daha iyi.
Ay hiç bundan sonra selam
Kaş göz
Peki
bile.
yapma.
arkadaşlar, saç için...
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.